Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Valorant'ta kimsenin bilmediği efsane ipuçlarından bahsedeceğiz. Bu videodaki bahsettiğim ipuçlarını uygularsanız rahat bir şekilde win alabileceksiniz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Videoya başlamadan önce kanalımıza abone olup videoya like atmayı kesinlikle unutmayın. Son bir şey demeyi unutmuşum arkadaşlar. Bunu sonradan ekliyorum. Kanalımıza abone olmayan kullanıcı sayısı %94,6, yani herkes izliyor, like'ını atıyor, yorumunu atıyor ve abone olmuyor. Lütfen abone olun ki kanalımızın büyümesinde bize yardım edin arkadaşlar. Şu anda ekranda fotoğrafını gösteriyorum. %94,6 hani kullanıcı kadar abone olmamış. Hani bize bu konuda biraz destek olursanız çok sevinirim arkadaşlar. İyi seyirler. Eğer Raze oynuyorsanız ve Omen karşınıza ulti yeteneğini kullanırsa ona Q yeteneğiniz ile 50 hasar vurabilirsiniz. Killjoy oynarken bu TP noktasının önüne gelerek gösterdiğim yere alarm botunu koyarsanız kapıyı rahatlıkla açabilirsiniz. Ama ne sola ne de sağa biraz da olsa kayma yaparsanız bu kapı açılmaz arkadaşlar. Ve bu kapıyı açtığınız anda içeri girerek gelen rakipleri rahat bir şekilde öldürebilirsiniz. Jett oynarken tam olarak gösterdiğim konumda kutunun üstüne gelerek crosshair'ınızla aşağı doğru bakarak yukarı doğru eğiminizi kaldırın. Bu rampanın üstündeki beyaz, tam olarak gösterdiğim beyaz noktaya doğru dash yeteneğinizi kullanın. Süzülerek gidip midi vurabilirsiniz veya güzel bir konum alabilirsiniz, info verebilirsiniz. Orası size kalmış ve eğer bunu ulti yeteneğinizi açarak yaparsanız tam yine aynı şekilde gösterdiğim yere cross'unuzu koyarak uçuyorsunuz arkadaşlar. QQ yaparak gene havalanabilirsiniz. Midi kesebilirsiniz. B'den size doğru bakan rakiplerinizi öldürebilirsiniz. Bu şekilde rahat bir şekilde güzel kullanım yapabilirsiniz. Sıradaki maddeye geçelim. Aynı haritada bu sefer farklı bir konumda gene cross'unuzu tam olarak gösterdiğim yere zıplayarak aynı anda dash yeteneğinizi kullanırsanız midi, sarı kutunun üstünü vesaire kesebilirsiniz. Bu da aklınıza bulunsun arkadaşlar. Haven haritasında bu noktaya geçerek cross'unuzu tam olarak gösterdiğim noktaya koyarsınız benim gibi. Buradan da QQ yaparak rahat bir şekilde Haven'ı, hani o alt girişi falan her yeri kesebilirsiniz arkadaşlar. Bu da güzel bir yöntem. Omen oynarken takımınızda eğer bir Skye oyuncusu varsa yanına ulti yeteneğinizle ışınlanırsınız ve canınız azsa size can takviyesinde bulunabilir. Bilginiz olsun. Bu da güzel bir yöntem. Hani kullanmanızı tavsiye ederim. Kesinlikle bug vesaire değildir. Devam edelim.
Şu anda görmüş olduğunuz gibi atlarsanız bu odunların üstünden rahatlıkla Heaven'a, hani bu konuma çıkabilirsiniz arkadaşlar. Rakibiniz sizin tek çıkış olarak bildiği merdiveni keserken siz soldan çıkıp rakibi öldürebilirsiniz. Hani bu gayet iyi bir yöntem. Rakiplerinizin hiç beklemeyeceği bir yerden çıkabilirsiniz. Fakat benim tam olarak gösterdiğim gibi yapmazsanız videoda izlediğiniz gibi çıkamazsınız arkadaşlar. Bu çok zor bir hareket, bilginiz olsun. Ve arkadaşlar, eğer oraya kadar çıkabiliyorsanız çıktıktan sonra da dikkatli bir şekilde zıplayın. Bu şekilde kayıp düşmeyin. Gayet iyi bir yöntem. Devam edelim arkadaşlar. İyi seyirler. Bu kısımda Omen'ın kör yeteneğinin hızını nasıl ayarlayabileceğinizi gösterdim. Dikkatli bir şekilde izlerseniz gayet net bir şekilde anlarsınız. Bu şekilde Sage mid'i kapattıysa eğer crosshair'ınızı benim gibi koyun ve zıplayarak, eğilerek bu kutunun üstüne zıplayın. Kutuya doğru yaklaştıktan sonra da eğilme tuşuna elinizi kaldırın arkadaşlar. Gayet yararlı bir yöntem. Killjoy oynarken gösterdiğim konuma giderek ulti yeteneğinizi kullanın ve tam olarak bu kutunun dibine geçin. 1 değil, 2 değil, 3 değil, tam 4'ünü oradan cross aynı benim gibi koyun. Bombalarınızı fırlatın ve site'ın içindeki adamlarınızı tam o noktaya doğru kaçması için hani tek çaresi oraya kaçmak olacak ve adamlar oraya kaçtıktan sonra bombaları yollayın. Bombaları yolladıktan sonra direkt patlatın. Adamlar ya o köşede ölecek ya da ultinize yakalanacak, size ölecek. Bu artık adamın inisiyatifine kalmış bir şey. Eğer yakalanırsa gider sizi öldürürsünüz. Yakalanmazsa zaten bombayı ölecektir arkadaşlar. Güzel, gayet iyi bir yöntem. Sova oynarken C'nin longundan oku tam olarak gösterdiğim noktadan çift tıkla ve tam güçle fırlatırsanız A'nın o Heaven altı kısmına denk gelecektir arkadaşlar. Videoda da gösterdiğim gibi hani o kısımdan direkt A'nın Heaven altını görüş olabilirsiniz arkadaşlar. Hani görüşü alabilirsiniz. Gayet güzel bir yöntem. O Sova'nın da oklarını bilmiyorsanız ve bununla ilgili bir video çekmemi isterseniz de yorumlar kısmına belirtmeyi kesinlikle unutmayın. Onun için de özel bir video çekebiliriz yani. Hani Sova'nın okları nasıl atılır, nereden nereye atılır. Bilginiz olsun, yorumlardan belirtin. Arkadaşlar, bu taktik için takımınızda 3 tane karakterin olması gerekiyor. 1 Raze, 2 Sage, 3 Killjoy. Raze sizi bu şekilde o rampaya çıkartacak ve çıktıktan sonra altınıza Killjoy o taretini koyması lazım. Siz de duvar yeteneğinizle beraber hani duvarı tam benim gösterdiğim şekilde koyup zıplayarak bu duvara atarsanız eğer böyle bir yüksekliğe sahip olacaksınız ve kimse buraya cross koyamaz. Cross bakarak çıkmaz ve buradan da B'nin giriş çıkışını kesebilirsiniz. Oradan gelen rakipleri de öldürebilirsiniz. Çok iyi bir yöntem. Ben öğrendiğimde bayağı hani sevinmiştim açıkçası. Gayet güzel bir yöntem. Bilginiz olsun.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bu tarz içeriklerin daha fazla gelmesi için kanala abone olup videomuza like atmayı unutmayın. Ve düşüncelerinizi yorumlar kısmından belirtirseniz çok sevinirim. Kendinize iyi bakın, görüşmek üzere.